Çocuklarda omurga deformitesi erken yaşlarda da başladığı gibi belli bir yaştan sonra on bir on iki yaşlarından sonra da başlayabilir. Genellikle idiopatik ve nöromüsküler omurga deformiteleri çocuklarda sık görülür. Nöromüsküler deformiteler herkesin bildiği, halk arasında da bilinen beyin felci denilen serebral palsi, spinal musküler atrofi son dönemlerde sıklığı ciddi olarak arttı. İdiopatik omurga deformiteleri ise skolyoz ve kifoz diye adlandırdığımız daha çok on bir on iki yaşlarından sonra ortaya çıkan, gelişim çağındaki adolesan dediğimiz periyotta ortaya çıkan bir omurga deformiteleridir. on yaşın altında görülen omurga deformitelerini ise erken görülen, erken başlangıçlı omurga deformiteleri denilmektedir. Bununla ilgili çeşitli tedaviler uygulanmaktadır. Ama on yaşın altındaki tedavilerde genellikle hastanın boyunun uzamasına elverişli, gelişimine elverişli cerrahiler uygulanırken on iki yaşından sonra on üç yaşında uygulanan cerrahiler ise nihai tedavilerle sonuçlandırılmaktadır.